Kanlı para oyununu daha önceden duymuş olabilirsiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çok rezil bir şey hakkında konuşacağız. Bir çocuk var ve diyor ki eğer kanlı para oyunda beni yenersen sana Robux vereceğim. Zaten kanlı para oyunun kötülüklerini size anlatmama gerek yok. Ayrıca bu videoda kanlı para oyunda deneyeceğim. Bakalım neler başıma gelecek. Her Arkadaşlar şimdi bakın böyle bir video buldum. Bu videoda abi adam gidiyor normal bir lirayı alıyor. Arkadaş parayı alıyor ve değişik şeyler yapıyor paraya. Şimdi isterseniz bir izleyelim. Baksanıza abi adam parayı şekil kesiyor. Ne kadar salakça bir şeyler ya. Baksana yani arkadaşlar parayı böyle makasla kesiyor ki insanın eli daha çok acısın. Neyse arkadaşlar ben sonra bu videonun yorumlarını bir merak ettim. Bir çocuk şöyle bir şey almış. Bu oyunda beni yerine beş bin Robux. Hani baksanıza abi adamlar elini kanatıp Robux falan teklif ediyorlar. Bu teklif böyle kabul eden milyonlarca kişi var. Mesela siz diyelim Roblox oynamıyorsunuz. Diyor ki adam ne oynuyorsun? Mesela örnek olarak yani Brawl Stars. Brawl Stars'ı işte beni kanlı parada yenersen böyle sizin oynadığınız oyunlarla kandırmaya çalışıyorlar. Yani böyle şeyler arkadaşlar sakın kanmayın. Şimdi bir de ben arkadaşlar size gerçekten bu oyunu oynamak istiyorsunuz. Oynarsanız başınıza neler gelecek? Size onu gösteren bir tane video göstereceğim. Bu videoyu izledikten sonra kesinlikle artık kanlı para hevesinizin gideceğini düşünüyorum. Şimdi isterseniz hemen o kötü videoyu, iğrenç videoyu, eğer yaparsanız başınıza neler geleceği onu gösteren videoyu izleyin. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi değişik bir açıdayız. Şimdi arkadaşlar gizli bir takipçimle bu oyunu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten acaba tehlikeli mi? Merak ediyorum. Yanımda dediğim gibi gizli bir takipçim var. Arkadaşlar siz dediğimiz gibi sakın bu oyunu evde denemeyin. Biz şu anda arkadaşlar profesyonel korumalar altında bu videoyu çekiyoruz. Evet şimdi hemen başlayalım. Bakın elimizde bir adet bir lira var. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten bir lira. Şimdi öncelikle ben deneyeceğim, sonra gizli takipçim gelecek. Gizli takipçim bir ses ver bakalım.
Merhabalar.
Abi çok korkuyorum. İnşallah bir şey olmaz. Bak elim falan kanarsa ben bu gerçekten altıma sıç. Evet fırlatıyorum o zaman, gizli takipçi hazır mısın?
Evet, hazırım.
Arkadaşlar bismillah diyoruz ve evet şu anda tuttum.
Evet, şimdi e, bir e, rastgele parmağını arasına sıkıştırıp böyle üç kere böyle vuracaksın diye biliyorum.
Böyle yaptım. Sonra vuruyorum.
E, üç kez.
E niye? bir, iki, üç.
Sertçe vurman lazım. Neyse bir şey olmaz.
Sert mi vuracağım? Bir dakika, sert mi vuracağım? Tam o zaman. Lan! Arkadaşlar ben parayı attım. Galiba şu anda gerçekten yandık ya. Şimdi o zaman ben elim böyle koyuyorum. Gizli takipçim de arkadaşlar benim elime parayı fırlatacak. Bakalım acaba elim kanayacak mı? Arkadaşlar şimdi gizli takipçim bunu bana fırlatacak. Hadi bakalım neler olacak merak ediyoruz. Fırlat bakalım.
Aa, aa, elim. Ne yaptın ya? Arkadaşlar gizli takipçi dedik. Elimizin içine ne yaptın, ne yaptın, bunu kim e, yapacak? Ne yaptın ya arkadaşlar? Şu elime bakın. Elim kan içinde. Galiba gerçekten artık bu oyunu oynamamak gerek. Bu da size arkadaşlar, gördüğünüz gibi oynamayın, gerçekten çok tehlikeli. Ben ilk defa oynadım ve elim kan içinde kaldı. Aa!